Hay. Sen Türkiye.
Evet, ben Türk. Ama aç Türk.
Sen aç, aç.
Ben neyi açayım?
Aç, aç.
Ayıp olmaz mı böyle herkesin içinde? <laughs>
<laughs> Var sen çalışmak.
Yok çalışmak.
Urlaub.
Yo, Urfalı değil, Malatyalıyım.
Yani sen izinli, Urlaub.
<laughs> Ya herif tutturdu Urfalı diye. <laughs> Urfalı değil, Malatyalıyım. İş arıyorum, iş.
Ah so, iyi, iyi.
Nesi iyi ya? İş yok diyorum.
İyi işte. Var benim arkadaş büyük patron. Büyük fabrika, çok sevmek Türkler.
Anana yuttur o dolmayı. Elinizden gelse gözümüzü oyarsınız.
Ben var çok Türk götürmek, iş bulmak. Patron arkadaş hemen almak işe.
Bak Ali Cengiz oyunu olmasın. Zaten kafam bozuk. Bir sizden bir bizden derim, fena yaparım ha.
Nein, nein. Yalnız bu ticaret iş arkadaş, yok bedava.
Anlamadım.
Ben almak komisyon 300 mark.
Oha!
Sen bilir arkadaş, affedersin.
Yok affetmem. Arkadaş dur. Ya bütün param bu kadar.
Ben anlamaz, 300 mark peşin.
Ya yarısı şimdi, yarısı işe girince olsun.
Nein, grüß Gott.
Hay ananı.
Yok ziyan.
Babanı.
Yok ziyan. Küfret. 300 mark bitti.
Ulan şuraya bak. Herife parayı ver, yedi sülalesini sıraya diz. <laughs> Kefen paran olsun.
Ya ya, 300 mark.
Son nafakan olsun.
Danke schön. Komm, komm, ben götürmek patron. Nein, nein, mein sandviç.
Parayı verdim, sandviç benim. Hadi yürü bakalım.
Heil Hitler! Heil Hitler!
Heil Hitler! Günaydın.
Günaydın.
Haftalık üretim raporları.
Ya, good, good. İş başına.
Erika, canım. Gülüm, hayatım, çiçeğim.
Herr von Sachsenburg, sekreterinize biraz daha kibar davranamaz mısınız?
Sen benim hayatımsın, her şeyimsin canım. Bak, ne aldım sana.
Ha, sevgilim! Ama bu çok pahalı bir hediye.
Oh, parasını ben vermiyorum ki.
<laughs> Tabii Türk işçilerinin yemeğlerinden kesiyorsundur. Sağa baktın ceza, sola baktın ceza.
Biliyorsun, hiçbirinin çalışma izni yok. Polise ihbar ederim, Almanya'dan atarlar seni diyorum, sesleri çıkmıyor. Hı?
Ah. Ya. Groß Gott. Ya. Sehr gut, sehr gut. Hippi Fritz yeni bir Türk getirmiş. Çalışma izni yokmuş.
Güzel, hemen gelsin.
Bitte kommt hier.
Ein türkischer Gastarbeiter!
Willkommen, willkommen.
Ne diyor?
Diyor ki hoş geldin.
Öyle mi? Hoş bulduk canım.
Grüß Gott, ja, ich liebe die Türken.
Türkleri çok severim diyor.
Sahi mi? Çok şakacı adam vallahi.
Er kann sofort anfangen. Ja.
Derhal diyor başlasın işe.
Dur bakalım ya, ne alacağız, ne vereceğiz?
Eine Woche Vorbezahlung.
Bir haftalık avans alacak sen. Fabrikanın hediyesi.
Hediyesi buysa yaşadık demektir.
Ja, ja, grüß Gott, grüß Gott.
Grüß Gott.
Passport.
Diyor ki pasportunu ver.
Ne yapacakmış?
Sen yok korkmak. Herhan senin için alacak çalışma izin. İzin.
Ha.
<laughs> Er kann sofort anfangen.
Yahu kaç para alacağım, ne iş yapacağım söylesene.
İş kolay senin, kolay.
Sahi kolay mı?
Var 8 saat çalışmak burada. <laughs>
Tabii çalışırım. Ne olacak? Peki kaç para alacağım?
Var haftada 150 mark almak.
Ben bu işte yokum arkadaş. Verin pasaportumu, gidiyorum.
Sen bir yere gidemez. Biz gitmek polis. Sen çalışma izni yok. Almanya'dan kovulmak. <laughs>
Yani papazı bulduk desene.
Sen şimdi güzel güzel çalışmak. Öğlen yemeklerini bizim kantinde yemek. Başka yer yasak.
Ulan rüşvetçi herif, yaktın beni.
Hadi çalış çalış.
Ben şimdi var bu işler yapmak ama elbet bir gün acısını almak sizden. Allah büyüktür. Gün doğmadan neler doğar.
Tamam, savaş başladı. Önce seni boğacağım.
Yok savaş, çok şanslı sen. Çalışmadan yemek paydos, essen. <laughs>
Ha, hele şükür karnım da acıkmıştı. Kantin nerede?
Ha, gel benimle sen, gel.
Ya bu yemek kokuyor.
Bu yediklerimizin en kralı arkadaş.
Ben yemem bunu.
Başka yerde yemek yasak. Verdikleri birkaç markı da böyle yemek verip geri alıyorlar.
Çalışma iznimiz yok ya, Almanya'dan attırırız diye istediklerini yaptırıyorlar bize.
Bunun çaresi?
Çaresi yok.
Evvel Allah buluruz.
Yürü, gidiyor biz.
Nereye?
Çağırıyor patronun sekreter.
Ne yapacakmış?
Yok fazla konuşmak, var sana başka iş, çok para.
Aa, bak o iyi.
Çıkar iş gömlek gidiyor.
Tamam.
Jawohl, Frau Magda. Türkisch Arbeiter, bitte kommen Sie. Wiedersehen. Er muss kennen nach Hause.
Senle beraber gitmek patron ev. Sen çalışmak orada. <laughs> Kom.
Ne konu be?
İşte geldik. Hans ev burası.
Bu herif tramvayda mı oturuyor?
Ne tramvay? Patron oturmak yavru saray. Kom.
Konuyorum. Bu herif beni kuş zannediyor ya.
Hey, du! Herunter, dann meine Tochters Wagen waschen. Schnell, schnell!
Ne diyor bu kadın ya?
Çatı kattan önce sen var eşyalar aşağı taşımak. Sonra var kızın arabasını yıkamak.
Du sollst nicht müde sein. Dann machen wir Box.
Bu oğlan çocuğu ne diyor?
O diyor işini bitir çabuk. Sonra boks antrenman yapacak seninle.
İyi, döveriz.
Schnell! Noch schneller! Faule Türken!
Eins und eins. <laughs> Nasıl gidiyor Türken? Hepten yek. <laughs> Ya. <laughs>
Arbeiten, arbeiten, faule Türken!
Favle Türken, favle Türken. Sen önce hep yeki doğru oynamasını öğren. <laughs> Oh, biz çalışalım, sen ense yap. Heh.
Çalış, çalış. <laughs>
Nein, nein, besser, besser! Halt Scheiße! Halt, ah!
Ne? Allah! İş kazası. <laughs> Dur.
Spaß, Spaß, meine Liebe.
Ya bu sahiden vuruyor bana.
Şaka, şaka.
Spaß.
Gene vuruyor be.
Şaka vurmak, şaka.
Spaß.
Aa! Ben başlarım böyle şakada.
Ne yapmak sen? Yok vurmak.
Bu da sana şaka. Onunki can da bizimki patlıcan mı? Dur bak, kendine gel oğlum. Ne oluyor ya? Aa!
İşte gel.
Spaß, Spaß.
Al sana bak. Dikkat et.
Max!
Bu da nereden çıktı be? Ne şönü ya?
Bravo.
Sen karışma lan! Dur bak, fena olacak. Oğlum dikkat et, fena olacak bak.
Bekomme keine Angst.
Sonunu iyi görmüyorum bu işin ha.
Oh! Ne yaptı sen? Vurdu patron.
Türk vurdu. Al. <laughs>
Scheiße, Scheiße!
Gel gel. Kom.
Scheiße!
Arbeiten! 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 Arbeiten!
Ne diyor bu ya?
Boş ver, aldırma, ukalanın tekidir.
Şaban! Şaban! Arbeiten!
Çalışıyoruz ya. Aa, yemek paydosu. Çalışmıyorum.
Aus! Aus! Aus!
Ne oldu buna ya?
Allah kahretsin, bozuk yemekten zehirlendi. İlk defa mı oluyor sanıyorsun arkadaş?
Şaban, marş marş!
Daha yemek yemedik ki.
Vakit tamam olmak marş!
Gitmiyorum.
Ha?
Çalışmıyorum.
Aptal Türk! Dumme Türke!
Bir zaman her Şaban.
Herr Şaban!
Şaban mı? Vay iki yüzlü herif. Hemen ihbar etti beni.
Herr Şaban!
Eyvah, kaçalım.
Halt! Halt! Herr Şaban! Kommt hier!
Eyvah, ters merdivene binmişiz. Allah! Kuşlar!
Herr Şaban, kommt hier! Halt hier!
Komtir! Komtir! Eyvah, komtir oldu. Ah.
<laughs> Neredeyim ben?
Das ist gut, das ist gut.
Kim? Vallahi ben suçsuzum.
Was sagt er?
Er sagt, er sei entschuldigung.
Das wissen wir.
Biz de suçsuz olduğunu biliyoruz diyor.
Öyleyse ne diye bizi kovalıyorlar?
Niye olacak? Tembelliğinden.
<laughs> Ben mi? Günde 16 saat senin baban mı çalışıyor?
Yahu para alacaksın.
Aldığım parayla karnımız bile doymuyor. Yemekler de zehirli, ne haber?
Arkadaş sen para alacak mısın, almayacak mısın?
Dün aldık ya, gene mi verecekler? Ne parası bu?
Bak, polisle alay etme. Sonra atarlar içeri. Ne parası olacak? Çocuk parası.
Allah Allah, bilmeden birinden çocuk mu peydahladık?
Alayı bırak, girersin içeri. İki çocuğun için 240 mark alacaksın.
Aa, hiç doğurduğumu hatırlamıyorum. <laughs> Ben doğurdum mu?
Demek çocuklarını reddediyorsun.
Ben mi? Ne reddi be? Ah! Ha, çocuklar! İki tane. Hı? Oh, koç gibi oğlan. Tabii, erkek adamın erkek evladı olur. <laughs>
İyi ki hatırladın. Karım gene hamile demişsin tazminat istidasında.
Demişim değil mi? Hamile tabii. Biz Türkler boşuna kurşun yakmayız. <laughs>
Bitte.
At şuraya imzanı, al paranı. Bir daha da bizi peşinden koşturma. Her ay gel, al paranı.
Almaz mıyım? Tabii alırım. Dalgınlığıma geldi bu sefer. Alnımızın teriyle paramızı alıyoruz burada, değil mi? Hadi eyvallah.
Kommt.
Ne oluyor ya?
Willkommen.
Patronun hizmetçi var kaçmak.
Akıllı kadınmış. Bu deliye dayanılır mı?
Yeni hizmetçi bulana kadar cumartesi pazar günler senin kız var patronun yanında çalışmak. Ha?
Bu karı boş oturuyor, o çalışsın.
O çalışmaz, patronun sevgili o.
Yok ya. <laughs> Bir de sizin uşaklığınızı mı yapacağız? Yürü kız.
Halt! Halt!
Ne bağırıyorsun böyle şeyini yırtar gibi?
Ihr könnt nicht gehen, als Dienstmenschen nicht in meinem Hause bleibt. Ich schmeiße alle türkische Arbeiter raus.
Şaban, bu kız hemen gidip yapacak hizmetçilik. Eğer yapmayacak, Herr Hans hemen polise telefon. Çalışma izni olmayan Türk işçileri Almanya'dan dışarı.
İşçilerin bunda ne günahı var?
Anlamam.
Bir de bize barbar derler. Bunlar barbarın padişahı be.
Yok barbarlık. Bizde para çok. Kuvvetli olmak biz, siz olmak zayıf.
Para da sizde, alçaklık da.
Ich sag's bis fünf. Eins.
Zwei. Drei.
Geber!
Vier.
Son sayışın olur inşallah.
Fünf.
Tamam tamam, çalışacağım.
Sie kommt.
Ben de seni köpek gibi süründürmezsem. Çüş! İşte Hans'ın evi tramvayda oturuyor. <laughs>
Hadi, hadi, yok konuşmak, yürü.
Arbeiten, arbeiten, Scheiße Türken! Schnell, schnell, Wäsche sauber, Wäsche sauber! Yok temiz yıkamak! Schnell, arbeiten, arbeiten!
Eins und eins.
Nein, lauf doch noch nicht!
Sehr schön.
Ja, jawohl.
Nein, nein.
Weiter, weiter.
Oh, nein, nein.
Ver, önemli değil.
Arbeiten, arbeiten, Scheiße!
Durun, hep birlikte konuşmayın be! Ne diyor bunlar?
Diyorlar çalış tembel Türk.
Tövbe estağfurullah. Kolay gelsin.
Alacağınız olsun sizin, Alman domuzları.
Bugün senetlerin son günü. Ödeyecek misiniz?
Ha, nasıl öderim Erika? Dün gece rulette 200.000 mark kaybettim.
Peki, ne düşünüyorsunuz?
Bankadan biraz daha borç almaktan başka çare yok. Hı, gelin.
Selamun aleyküm.
Ne istiyorsun gene?
Pasaportumu istiyorum.
Ne için?
Memlekete gidip geleceğim.
Yok pasaport.
Yok ne demek? Benim pasaportum sende değil mi?
Yok fazla konuşmak. Ben var kızmak, polisay telefon etmek.
Ya verirsin pasaportumu, ya da senin Türk işçilerini kaçak çalıştırdığını ihbar ederim. Tamam mı çorbacı?
Jawohl. Ya. Al pis Türk.
Aferin, bak, yavaş yavaş adam oluyorsun.
Kaç çocuk?
14.
14 mü?
Evelallah. <laughs>
Ya. Der Mann hat 14 Kinder. Ach so.
Bırak şimdi Zo'yu. Necmi Yıldız, Hüsniye Yıldız, Hayri Yıldız, Eşref Yıldız, Huriye Yıldız, Necmiye Yıldız, Memduh Yıldız, tamamı 14 tane. Aman eksik olmasın. Çocuk yapmak kolay değil. Dankeschön.
200.
Danke.
Danke.
Es riecht Banane?
Süt süt. Eyvah askerler. Hadi bakayım, geç sıraya, sıraya geç.
Sehr schön. Guten Tag. Für mich bitte.
Al canım.
Es schmeckt gut.
Ja, ja, das ist gut. Ja.
Ja. Noch ein Glas bitte.
Ja.
Ya geç sıraya, geç.
Ah, bitte.
Ja.
Geç sıraya dedim.
Oh.
Geç bakayım.
Oh.
Ne bulaşık adam ya.
Was Sie uns gesagt haben, haben wir alles gemacht.
Wir kaufen sehr schön, sehr schön.
Wir schicken nach Frankreich Kühe auch. Nach Türkei werden wir auch schicken.
Ja, Frankreich auch.
Ja, wir haben so gemacht.
Durun ya, Türkçe konuşun.
Ja, 3000 Kühe und
Ja, 3000 haben wir
Bana bak, buna
Frankreich.
geschnitten. Ja, ärgern Sie sich
kafa derler ha.
Türkei.
nicht.
Defolun bakayım, defolun, Türkçe öğrenin hadi.
Ah, auf Wiedersehen.
Bu mezbahayı açmakla çok iyi ettim. Sütten kesilen inekleri ben kesiyorum. Paralar cukka bankaya. <laughs>
Her patron!
Hı.
Şaban gelmiş, sizi görmek istiyor.
Kovun köpeği dışarı atın, polise haber verin.
Ama patron!
Kovun diyorum size!
Ama yanında para getirmiş.
Para mı getirmiş?
100.000 mark.
100.000 mark mı? Guten Morgen, Herr Şaban.
Buyurun Şaban Bey.
Ben her zaman söylerim, Türkleri çok severim. Buyurun, oturun şöyle. Herr Şaban, sigara, buyurun için.
Yo, içmem. Biz sadede gelelim. Ben var senin kantin kiralamak.
Oh, çok memnun oldum Herr Şaban.
Ulan gavur, işin içinde para oldu mu nasıl köpekleşiyorsun? Ya ya.
Ya, ya, ya.
Ya ya!
Ya. Kaç lira mark kantin? Hı?
Aber Herr Şaban, 300.000 Mark.
Ne? 300.000 mark mı?
Ya.
<laughs> Yok canım. Bizde öyle sokağa atılacak para yok. Biz alnımızın teriyle kazandık bu parayı. Hadi eyvallah.
Oh, bitte, bitte, Herr Şaban.
100.000 mark kantine kira. 100.000 de sana borç. 3 ay sonra verdiğim borcu geri alırım.
Jawohl, jawohl, Herr Şaban.
Dur, elleme. Önce hazırlamak mukavele, kontrat. Sonra paralar. İş konusunda laubalilik istemem. Ciddiyete bayılırım. Yaz kız mukaveleyi.
Emredersiniz Şaban Bey.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Sağ ol Şaban Bey.
Ne haber Hans Efendi? Yemek dediğim böyle olur. Bak, herkesin yüzü gülüyor.
Ama biraz pahalı.
İşçinin boğazından kesilmez. Aşçıbaşı!
Buyurun efendim.
Yarın bu gavurlara bir acılı Adana yap da popoların üstüne oturamasınlar.
Peki efendim.
Hadi bakayım.
Acılı Adana mı? Nasıl bir şey?
Ye de gör.
Herr Şaban, ben seninle özel bir şey konuşmak istiyorum.
Yemek sırasında olmaz. Yarın sabah kahvesine gel, evde konuşuruz.
Buyur bey. Vielen Dank.
Madem bu kadar sıkışık durumdasın, sana borç vermeyeceğiz de kime vereceğiz?
Buyur. Oh, ben çok müteşekkir Herr Şaban.
Teşekkür ederim.
Türkçeyi de bayağı kıvırdım be. Ama öğren öğren. Nasıl olsa 20 yıl sonra resmi diliniz Türkçe olacak.
Oh mein Gott, nasıl olabilir böyle bir şey?
<laughs> Durmadan çoğalıyoruz Almanya'da. Sizdense hiç hayır yok. Neyse, ne kadar lazım?
100.000 mark rica edeceğim.
Kolay ama şartları biliyorsun. Vadesinde ödemezsen iki misli alırım.
Oh, soygun bu.
Sen çoktan hak ettin.
Ah! Ah! Şaban! Ah! Ah! Ah!
Ne var, ne oluyor?
Geliyor!
Ne geliyor?
Çocuk! Ah! Ah!
Ne acele bu ya?
Ah!
Benim para ne olacak?
Sırası mı, çocuk doğuyor. Ay heyecanlandım.
Yarın taksitin son günü Herr Şaban.
Bana mı sordun paranı kumarda sekreterinle yerken? Sürün şimdi, müstahaksın.
Hemen ödeyeceğim, hem de hepsini ödeyeceğim. Söz veriyorum, bitti.
Ah! Şaban, çabuk geliyor! Hastaneye götür beni! Ah! Ah!
Dayanın Alman amcaları. 16. çocuğum geliyor. Hadi çüz, yarın belki uğrarım.
Das Gott will dich bestrafen, Kanaken, Scheiße Türken. Mein Gott, hilf mir, mein...